Dostlarım merhaba. <laughs> Bugün beraber evi temizleyeceğiz. Hazır mıyız bilmiyorum. Dedim ki bu işi ya beraber yaparız ya da yapmayız dedim. O yüzden de hemen kurdum tripodu. Aldım sizi karşıma. Evin pis olduğunu baştan söylüyorum. Bakın uyarıyorum. Ev gerçekten çok pis bu arada. Üzerime çamaşır suyu sıçrasa da beni üzmeyecek bir tişört giydim. Saçımı temizlik için at kuyruğu yaptım. Başlamam için lafı uzatıyorum ama bundan kaçış yok. O yüzden başlıyoruz. Kendime Türkçe pop açarım. Bir şeyler yapacağım. Mecbur. Hadi. Eldiven, sünger ve çamaşır suyu. Zehirleyen banyonun son hali. Yazıklar olsun. Bir hava gelsin. Oh. Kuşlar uçuyor, hava güzel. Mis. Şuradaki kotları, çantaları, ayakkabıları düzenledim. Ütülenecekleri içeri aldım. Beni bekliyorlar şu an maalesef. <laughs> Nasıl bitecek bu işler? Böyle bir kahve olsa çok iyi olurdu şu an. Oturma odasının bitmiş hali. Of. Dostlar en zor kısma geldik. Mutfak. Ve az önce yani bir saattir falan video çekemiyorum şu an. Neden biliyor musunuz? Zehirlendim banyoyu <laughs> temizlerken. Bak. <coughs> Böyle ses çıkıyor benden şu an. Çok kötü durumdayım. Evi temizleyeceğiz diye ölüyordum valla. Bu video gerçekten çok zor bir hal almaya <laughs> başladı.
Mutfağın bitmiş hali. Çok zor bir gün oldu. Koşturmalı, zehirlenmeli, yeniden ayağa kalkıp <laughs> devam etmeli. Şimdi çorap ayıklıyorum ya. Ay, dünyanın en önemli ve en ciddiyet gerektiren işiymiş gibi. Çorapları eşlemeden mi yıkamak mantıklı, eşleyip mi yıkamak mantıklı? Siz nasıl yapıyorsunuz? Bana göre ben çoraplarımı çıkartıp atıyorum. Yani böyle top şeklinde değil de şöyle <laughs> ayrık. Ee, böyle olduğunda hani yıkanabileceğini ve temizlenebileceğini düşünüyorum. Ama bazı insanlar böyle top şeklinde yıkamayı tercih ediyor. Siz bu konu <laughs> hakkında ne düşünüyorsunuz? İnanın bu dünya üzerinde şu an en merak ettiğim şey sizin çorabınızı eşleyip eşlemeden yıkama, yıkayıp yıkamadığınız. Lütfen yorumlara bırakın efendim. Olaya gel bak şimdi. Benim çorap eşlerken kafamdan geçenler. Acıktım ve ne yiyeceğimi bilmiyorum. Şu an abur cubur bir şey de yemek istemiyorum. Kalkıp kendim de bir şey hazırlamak istemiyorum. Dışarıda da sağlıklı bir şey satılmıyor. Hadi bakalım. Günün sonunda ben acılı makarna yaptım muhtemelen <laughs> kendime. Ütüyü yapacak mıyım? Hayır. <laughs> Ütüyü yapmayacağım. Onu da artık Aleyna'ya yaptıracağım. Çok yoruldum ve zehirlendim. Ne yapabilirim? Ne yapayım? Bir duygusallaştım. Gereksiz. Eğer ütü yaparsam orada görüşürüz. Yoksa bir sonraki videoda <laughs> görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.